Zengin Tatar kültürünün en önemli unsurlarından biri de mutfağı. Tatar mutfağı denince de akla hiç kuşkusuz çibörek geliyor. Enise Hanım bizi mutfağına davet ediyor.
Köstence'ye gelmişken Tatarların meşhur böreği olan çiğ böreği yemeden gitmeyelim dedik. Enise ablayla beraber mutfağa geldik ve çiğ börek nasıl yapılıyor senden dinleyelim ablacığım.
Hoş geldiniz. Bizde adet en çok önemli ve en tatlı şeyimiz, böreğimiz. Unla, tuzla ve suyla hamuru yapılıyorlar. Ondan sonra etini hazırlıyoruz. Ona soğan koyuyoruz, tuz koyuyoruz, baharatla yapıyoruz. Ve ondan sonra hazırladığımız zaman kızartıyoruz.
Evet.
Çok önemli bir adetimiz var. O böreklerin arasına bir nasip da koyuyoruz. Nasip demek Bu defa koyduk.
Evet, koyduk mu? Allah kime çıkacak acaba?
Belki size çıkabilir.
Hiç belli olmaz.
<laughs> Kısmet olursa belki size çıkabilir.
İyi bir kısmet çıkar belki buradan gitmeden.
Evet, evet. Ondan sonra beraber yiyeceğiz.
Özel günlerde de bunları yapıyor musunuz?
Bizde adet ikinci günü, düğünün ikinci günü gelinimiz bu börekini yapar. Bildiği soyu yapar, bilmese de öğrenir. Aman adet gibi, demek mesaj gibi gençlere devam etmek için adetimizi bunu yaptırırız gelinlerimize.
Ay Enise abla çok güzel kokuyor ya.
Size
Ellerine sağlık. Hadi o hiç vakit kaybetmeyelim <laughs> bence.
Evet.
Tadına bakalım çiğ börek nasıl olmuş.
Buyurun.
Not vereceğim sana.
Buyurun, beraber yiyelim.
<laughs> Saralım. Şöyle hemen peçeteyi alıp yemeye başlayayım ben.
Bereketli olsun. Dikkat ol, belki kısmet sana çıkar kızım.
Ay Enise abla ben onu unutmuştum biliyor musun? İçine para koymuştuk biz bu böreğin.
Evet, evet.
Hiç belli olmaz.
Evet.
O zaman ben hemen bunu bitireyim. Bunları yemeyin, ben yiyeyim.
<laughs>
<laughs> Kısmet bana çıksın.
Kısmet sana.
Evet, yemeye devam ediyorum.
Bereketli olsun.
Amin. Enise abla.
Aa, bak kısmet çıkmış sana.
Vallahi yakaladım, görüyor musun?
Aa, kısmet olursa belki Romanya gelini olabilirsin.
Allah.
<laughs>
Nasıl olsa börek yapmayı da senden öğrendim.
Ve kısmet olursa öyle.
Tamam, kesinlikle evde kalmıyorum.
<laughs>
<laughs> Buradan birini bulup gidiyorum değil mi?
Evet, evet. <laughs> Ne?
Darısı evlenemeyenlerin başına diyelim. <laughs> Çok teşekkürler. Harika. Ay çok sevindim.
Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs>